Ayak feministi.
Bir de palamut gibi bırak.
Ne?
Ben yo, ben yo. Tövbe.
Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere çok güzel bir konukla geldim. <laughs> Işıl Işık Demir. Işıl Işık mı kullanıyorsun, Demir kullanıyor musun?
Fark etmez.
Işıl Işık kendisi korku aleminin bir numaralı YouTuber'ı. Mükemmel. Dur reklamını yapayım azıcık.
Ne o?
İki tane kitap sahibi. Gerçekten de okumadıysanız mutlaka okuyun.
Aa!
Aşağıda açıklamalar kısmında linklerini bırakacağım.
Bilmiyordum lan.
Birazcık kendinizden bahseder
Eyvallah.
Ben de bu aralar Udemy Akademi'den yazarlık dersi aldım kendime. Yazarlık derslerine bakıyorum. Yazı yazıyorum. <laughs>
misiniz Işıl Hanım?
Beni tanımayanlar var. <laughs>
Yo ben kitap yazacağım da ben seviyorum öyle şeyleri.
Yok, beni tanıyıp seni tanımayan yoktur herhalde.
Vardır vardır.
Hı.
Arkadaşlar bugün Işılay'ın kanalına konuk oldum ve eğlenceli bir video yapacağız.
Evet, senin için birazcık tuhaf bir şey olsa gerek.
<laughs>
Biraz garip hissediyor olabilirsin yani.
Aynen. Hiç garip hissetmiyorum kendimi.
Hadi.
Kızlar Soruyor isimli web sitesine kesin ama kesin, kız olun, erkek olun, genç olun, yaşlı olun, kesin ama kesin hayatınızda en azından bir kere iki kere girmişsinizdir. Ben şahsen girdim. Sen girdin mi?
Evet, girdim.
Ciddi bir şekilde girdim yani.
Girdim ama şey falan da okudum yani, böyle haberlerde çıktı, işte webteki, internetteki sitelerde falan kızlar ne soruyorla ilgili bir sürü böyle geyik var.
En
Bir sürü video var YouTube'da.
Ha.
<laughs> Çok
güzeli yataktayken Sivaslıyım diye bağıran abi. En güzeli. Kızlar soruyor oradaki. En iyi muhabbet o.
komik ya, inanılmaz sorular geliyor.
Gerçekten de akıl almaz şeyler var. Bir de bugün Işıl'la beraber oturduk, bunları derledik. Ciddi derecede en komiklerini birer birer seçtik. Bunları okuyup güleceğiz. Okey, ilk ben başlayayım, sonra sen devam et.
Hadi.
Ya da sen konuk oyuncusun, sen başla.
Ne fark eder? Başla.
Okey, ilk sorumuz inanılmaz derecede eğlenceli bir şey. Demiş ki, sabah sevgilim sütyenime 200 TL para sıkıştırdı.
Sıçacağım.
Bana ne demeye çalıştı şimdi bu? 5 saattir bunu düşünüyorum. İyi niyetle mi yaptı, kötü niyetle mi? Ben neyim yahu?
<laughs>
200 lira mı sıkıştırdı? Ay keşke ilanın tarihini de görebilsek çünkü değeri de düştü. Bence ayrıl.
200 lira ya. 200 lira yani.
Sevgilim sürekli Buca'nın altyapısından bahsediyor.
Ne?
Buca şehir, ilçe.
İlçe. Sizce vücudumda herhangi bir sıkıntı olabilir
Sevgilim sürekli bu canın altyapısından bahsediyor. Kızlar sevgilim sürekli bu canın altyapısı sorunlarından bahsediyor. Sizce vücudumda herhangi bir sıkıntı olabilir mi? Spora git diyor olabilir mi? Hayır, sürekli bu canın altyapısından bahsediyor. Batuhan da sürekli WoW'dan bahsediyor. Sürekli WoW oynuyor.
E futbol yani işte futbol altyapısından bahsetmiyor mu Buca Spor'un? Ben mi yanlış anladım? Değil mi? Buca metro mu acaba? <laughs> İzmir Buca değil mi abi işte? Mesela Altay var, Göztepe var. Hani spor takımları söylüyorum. Buca Spor var mı? Bilmediğim için soruyorum orada. Kusura bakmayın. Buca Spor var değil mi? Buca... <laughs>
Mi?
Tamam.
Spora git diyor olabilir mi? Net olabilir ya. Net olabilir yani.
Hayır ya, değildir ya.
Bu ne ya?
Sevgilimin suratını yaladım. Ayıp olmuş mudur?
Ay ne münasebet yani,
Yok canım.
Bu
yalamayacaksan niye sevgili oldun? <laughs>
tarz soru da genelde böyle gizli üyeler soruyorlar. Hani kim olduğunu bilmiyorsun.
Hepsi gizli aynen.
Hani oradaki sitenin altyapısında falan onların hepsi kim, ne olduğu falan belli.
Ne abi?
Hani bak aklınızda olsun. Tamamıyla asla hiçbir şey gizli değil internette.
<laughs> Ya saçma sapan bir şey soracaksanız bunları kulağınızı küpe yapın yani.
Niye bu arada surat yalıyorsunuz ya? Ay çok kötü ya.
Aynen öyle. Şöyle demiş
Allah'ım şey çok kötü bu arada ya. Ya hayatınızın bir döneminde bile mesela sevgiliniz olduysa ya da sevdiğiniz bir insanla sevgili olduğunuzu hayal edin mesela. Suratını yalar mısın? <laughs> Yalar. Şimdi kötü kötü oldu. Tamam, çıtayı yükseltiyorum. Sevgiliniz kimdi olan? Adamın adını unuttum. Süpermen'i oynayan adam sevgiliniz. Ya da sevgiliniz Barbara Palvin. <laughs> Yalarım. <laughs> Ha, Henry Cavill, Henry Cavill. Ha tamam. Ha, o zaman işte bak, o zaman hiç şey gelmedi değil mi? İğrenç. Olur ne? O Batuhan mı yazdı olur diye? O Batuhan olur mu yazdı? Batuhan denen insan, yaşam formu. Ben yanlış okudum değil mi? Ya sen bu çete yazmıyorsun hiçbir şekilde. Sen bunu sorduğunda sen olur mu yazdın? Ne Barbara Batu? Sen niye kelime kelime yazıyorsun şu anda her şeyi? He? Manken olan. Biliyorum manken olan olduğunu Batuhan. Şu an şakana gülmüyorum. Zırnık şakana gülmedim. Konuş, anlat. Anlat anlat, heyecanla aşağıda şöyle <laughs> diye yazmaya devam et sen. Yaz.
altına da. Lan çok
Ama bu yayın bitiyor biliyorsun ki. Şaka değil mi? Bu yayın bitiyor ama biliyorsun değil mi? Mesela gece 2 gibi bitiyor bu yayın.
Çok utanıyorum. Ayrılır mı benden? Ne yapmalıyım? Alın, bu da dinlemelik olsun. Gene ben konuşamıyorum. <laughs> Öpüşüyorduk. Ben ne bileyim bitireceğini. Devam ediyoruz sandım. O kendini çekince suratını burnunu <laughs> falan yaladı.
Neden? Neden?
Sen hayatında hiç böyle bir şey yaptın mı?
Hayır abi, niye bu karşımdaki insana suratını yalayayım ya? Muhteşem bir soru. Bence hepimizin bunu sorması gerekiyor kendine.
Evet.
Sevgilim yok, doğru düzgün arkadaşım yok. Ortamım zaten yok, yeteneğim yok, param yok. <laughs> Ben yok, ben yok. Bu beni içten içe bir yıkık yapar mı? Yok canım.
Yok.
Ne münasebet.
Kopya çeken kız çocukları gibi.
Benim bir dönemim bu. <laughs> Hayatımın uzunca bir dönemiydi bu benim.
Ben bu videoyu görünce duygulandım bu arada. 5 yıl oldu. İyi ki varsın. Bu videoyu yapan arkadaşa teşekkür etmek isterim demiş.
Yılın IRL yayıncısı.
Pelin Baynazoğlu.
Now that you're out of my life, I'm so much better. You thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. You thought that I'd be broke without you, but I'm richer. You thought that I'd be sad without you, I laugh harder. Thought I wouldn't grow without you, now I'm wiser. Thought that I'd be helpless without you, but I'm smarter. You thought that I'd be sad without you, but I'm chilling. Thought I wouldn't sell without you, sold 9 million. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive.
Hala aynı ya. Allah kahretmesin Pelin, hiç boyatamadın.
Tam olarak sağ köşede 990 yazıyor.
Allah Allah. Dur geliyor.
Ah canım benim.
Vallahi oldu.
5000 abone oldum.
Çok mutlu oldum. Çok saçma.
Para bizde.
Şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız.
Para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız. Güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde. Çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var?
Çok saçma duygulandım.
Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle.
Çek saksafoncu. Çek, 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 çek.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var?
Söyle söyle.
Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var?
Hayat bizde.
Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde.
Aa. Uvu. <laughs> Uvu.
Büyüyünce yayıncı olmak istiyorum gerçekten. Hani Noobstar eğer ki kazanırsam yayıncılık yapabileceğim. İnsanlara ulaşmış olabileceğim.
Sonra hep insanlara kendi başına ulaşmak zorunda kaldım. <laughs> Ya Egan ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş vallahi. Egan da benim hakkımda, haramiler hakkında böyle editler yapan bir sayfa, çok da güzel yapıyor. Allah var. <clears throat> Duygulandık. Vallahi duygulanıyorum. İstemsiz oluyor. İşte aslında böyle ama ne güzel biliyor musunuz? Yaşarken insan hep kendi başına kazarken, kazmaya çalışırken, böyle yanında hiç kimse olmadan kazmaya çalışırken hep içinden diyorsun ki Allah'ım keşke işte birileri yardım etseydi, şöyle olsaydı, böyle olsaydı, bilmem ne olsaydı diye düşünüyorsun. Sonra bunu böyle kendin, kendi ekibin, işte Batuhan'ıyla, Enes'iyle, Mehmet'iyle, Hakkı'sıyla, Harun'uyla, daha ekipte sayamayacağım isimlerle beraber Çağatay'ıyla böyle kendi başına yapınca da o keyif hiçbir şeyde olmuyor. Geçen gün işte 5. yıl için yazarken altına da şey diye ekleyecektim. Hiçbir şeyde yoktur kendi başına bir şeyleri başarmanın tadısı yazacaktım. Sonra dedim ki <laughs> bunu daha şey bir güne sakla, daha özel bir güne sakla, daha özel bir günde söyler. <laughs> Vallahi çok çok mutlu oluyorum ya. Şuradaki çoğu kareye mesela bakarken ederken böyle insanın aklına hep de o an geliyor. Çünkü yaşadım, kendim yaşadım. Hep ne kadar böyle uğraştığım geliyor. Ondan sonra diyorum ki iyi ki de diyorum uğraşmışsın. Bak iyi ki de böyle minik minik olmuş ne oluyorsa. İyi ki de diyorum tek başına yapabilmişsin. O çok güzel bir şey çünkü. Ellerine sağlık iyi gün. İnşallah öbür sene de 6. yılımızı kutlarız efendim. Güzel güzel. 6. yılımda gün aldığımda kutlarız inşallah hep beraber. Gittiniz mi Egan'a? Egan'a gidelim çünkü oraya gidelim. Ona gidelim. Ona gidelim. Ona gidelim. <clears throat> Ona gidelim. <laughs> Ey. Kendi yükünü taşımak ama yorar ama en güzelidir. Kesinlikle öyle. Hep de öyle oldu ya. Bir de ben fazla gereksiz duygusal olduğum için bu konularda. <clears throat> Ay! Tamam o zaman şu gözyaşlarımızı silip kızlar soruyor'daki en garip sorulara <laughs> bakmaya devam edelim.
Toplu taşıma, aa, bu birazcık sinir oldum buna, değişik bir şey, neyse. Toplu taşımada yanınıza izinsiz oturan erkeklerden rahatsız oluyor musunuz? Ben şahsen deli oluyorum. Bu yapılan şeyle taciz arasında hiçbir fark görmüyorum. Abi
Neden ya? Ay ne alaka şu anda bu? Ne yapacağız? Birbirimize izin mi isteyeceğiz yan yana otururken? Onu anlamadım. Ay ben hiç kimseye sormuyorum yanına otururken. <clears throat> Batu bir şey yazmıştı ama gözünden kaç. Ne yazdı? Ne yazdı? Vallahi kaç. Ne yazdı o? Kötü bir şey mi yazdı yine? Mehmet yetiştir bana. Ben kimseye sormuyorum abi. Ne alaka çünkü? Aa. Ne yapacağız? Haremlik selamlık mı oturacağız? Ne münasebet? Ne münasebet ya? Üf. Hiç kimseye de sormam. Ben de sormuyorum. Ben mesela o zaman şey mi desin erkeklerde? Vay efendim. Vay efendim. Bir kadın yanıma izinsiz oturunca ben şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum diyor. Öyle bir şey olabilir mi? Saçmalama, senin bu düşüncen hastalıklı güzel kardeşim. Aa.
hangi kafada yaşıyorsun ya? Bir kadının yanına bir erkek izin almadan oturamaz.
Taksiye bin diyeceğim.
Ay evet,
Olacak taksiye bin.
Bir erkek izin almadan yanıma oturursa ona sert bir bakış atıp ayağa kalkarım.
taksiye binsin. Git bin.
Eğer izin alırsa da izin vermem. Benim yanıma kocamdan başka erkek oturamaz. Abi gerçek <laughs> konuşamadım.
Geç geç. Ben sana komik bir şey okuyayım bir dakika.
Gerçekten hangi kafayı yaşıyorsun? Ama bak bir dakika, bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey <laughs> söyleyeceğim. Aslında normalde görgü kuralları gereği bir erkek bir
Merhabalar hanımefendi. Ücreti mukabilinde otobüse bindim de yüksek müsaadelerinizi lütfederseniz yanınıza oturabilir miyim acaba? Böyle mi denecek? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Haremlik selamlık olan, hatta dışarı çıkmanın gerekmediği ülkeler var mesela. Gidilebilir diye düşünüyorum. Gidilebilir diye düşünüyorum. Mesela ben anlamıyorum. Yani düzeni belli bir memlekette mesela ne bu düzen değiştirme isteği ve arzusu? Ne alaka abi? Bir de demiş ya bence bunun tacizden farkı yok. Ne alaka Allah Muhammed aşkına. Yanına oturup seni ellerse tabii ki de bu tacizdir. Ya da yanına oturup sürekli sana bakarsa, telefonuna bakarsa, gözünü dikerse mikerse tabii ki de bu tacizdir yani. Yani diğer türlü ne alaka ya?
kadının yanına otururken ondan izin ister. Hani özür dilerim, müsaitim, oturabilir miyim diye, ama hani bunun böyle bu kadının bahsettiği şeyle alakası yok. Sadece bir genel olarak bir görgü kuralıdır. Eskiden uygulanan, günümüzde uygulandığını hiç ama hiç sanmıyorum.
Ama ne yapayım yani, boş bulduğum yere oturuyorum.
Burada da bunu kapatıyorum. Geçiyoruz. <laughs>
Soramam ki kimseye.
Abi çok komik bir şey ya.
Ya onu bende de var o.
Var mı? Tamam, okey. Onu kesinlikle ben okuyacağım. <laughs> Sevgilimin bana ters gelen bir hareketini görüp ona söylediğimde ama ben Sivaslıyım <laughs> diye bahane üretiyor.
Umarım işte.
What? Bir yere gidelim desem ben Sivaslıyım diyor. Bazen bana durup dururken mesaj atıyor. Ben <laughs> Sivaslıyım yazıp.
Batu bak sana yeni bahane çıktı.
Gece 3'te arıyor ben Sivaslıyım deyip kapatıyor. Ne yapacağım? <laughs> Aa, bu ne ya?
Bence Sivas'a gitsin o ya. <laughs>
<laughs> Aynı.
Sevgilim galiba ayak feministi. Nasıl anlarım?
Ayak hakları. <laughs> Ayaklar da ellerle eşittir. <laughs> Benim bahane ihtiyacım yok. Ben Sivaslıyım. <laughs> Seni tebrik ediyorum. Sivaslılar için müthiş bir SS oldu bu gerçekten. <laughs>
Ayak feministi.
Of ya.
Gerçi neydi ayak? Ne?
Fetiş.
Fetişi.
Böyle diyen erkeğin amacı nedir? Bir saniye geliyor şimdi. <laughs> 2 senedir konuşuyoruz. Sevgili gibiyiz ya da sevgili diyelim. Adı yok sadece ama göğüs fotoğrafı atarsan <laughs> sevgili oluruz dedi ama
Aa! Bir kere göğüs diyorum, meme. En söylemeyi çok seviyorum bu kelimeyi, seviyorum. Meme. <laughs> Bayılıyorum. Biliyorsunuz benim de Ark'taki karakterimin adı hatta Meme kendisi. <clears throat> Ulan Erencan gene yakalandın sağda solda, inanamıyorum sana ya.
Bu nasıl bir şey ayrıca? Meme fotoğrafı atarsan sevgili oluruz. Amaç belli değil mi amaç?
Ne? Ah canım evladım.
<laughs> Canım. Sen daha büyüyeceksin de sevgili yapacaksın. <laughs> Al seninkisi sana geldi.
Ama bu benim dediğim bu değil ya. Ha bir dakika.
Bu aynısı.
Ne?
Kız arkadaşım sifonu çekmeden çıkmış, ayrılmalı mıyım?
Aynı.
Ya abi ya, hayır, okumak istemiyorum bunu. Bir de palamut gibi bırak. <laughs> İki ekmek yiyorum. Ben yapamıyorum öyle. 3 kere
Palamut gibi bu. <laughs> 3 kere sifon çektim gitmedi. Baraj gibi duruyor. <laughs> Tornavida ile 3'e böldüm. Hatta bak bak dur dur bekle bir saniye. Nerede o? Nerede lan o? Hah, dur. Hazırım. Beklesin herkes.
Şu anda sesim değişti mi? Değişti mi sesim? Heh, değişti değil mi? Tamam. Bir de palamut gibi bırakmış. Arkadaş iki ekmek yiyorum, ben yapamıyorum. Öyle üç kere sifonu çektim gitmedi. Baraj gibi duruyor. Tornavida ile üçe böldüm. Barcelona defansı gibi duruyorlar. <laughs> Man kamyonunun tekerine koy. Rampada santim oynamaz kamyon. Acaba ayrılmalı mıyım?
Ay! Öf!
sifonu çektim gitmedi, baraj gibi duruyor. <laughs> Tornavida ile 3'e böldüm. Barcelona defansı gibi duruyorlar.
Ayrıl abi, evi barkı yıkar.
Man kamyonu tekerine koy, rampada santim oynamaz.
Evi barkı yıkar abi.
Kamyon, acaba ayrılmalı mıyım? Gülen surat. Yok canım.
Evi barkı yıkar.
İnsanlık hali ya.
Yıkar.
Ya insanlık hali de yani hani bırak sevgilinde öyle olmasın, kendi evinde bile öyle bir şey yapınca bırakmazsın onu.
Ya tamam, bir şey diyeceğim. Belki kız... Ay tamam da yani ne yapsın mesela, avuçlasın. <laughs> Ha belki sifonu çekti gitmedi yani. Tamam neyse, şu boktan muhabbeti kapat.
Yani.
Ya kovaya su doldursun, döksün. Gitmeyebilir. Herkesinki gidecek diye bir kaide yok ki. Gitmeyebilir. Ama eğer ki gitmiyorsa da, baktın ki de gitmiyor. Ne yapılır abi o zaman? O zaman gidersin mesela, kovaya su doldursun, dökersin, bu böyle.
Nasıl Rus kızı olurum?
Ya canım hiç bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten derdi çok bu arada. Hiç tavsiye etmem. Ben çünkü biliyorsunuz ben Rus kızıyım. Rus genim var. Genlerimde var. Ve çok zor. Yani çok zor. Sürekli olarak güzelliğinden dolayı ortamda kıskanılıyorsun. Dost edinemiyorsun. Arkadaş edinemiyorsun. Herkes böyle yani senin yok edilmen gereken bir şeymiş gibi sana davranıyor. Çok zor. Ben çok zorlanıyorum.
Olamazsın canım ya. Biraz geç kaldın onun için.
Her yerde görüyorum Rusların övülmelerini. İyice kıskandım ve karar verdim.
Gel lan.
Ben de onlar gibi olmak istiyorum ama nasıl? <gasps> Abi komplekse bak ya.
Çok zor. Kedim bana aşık olabilir mi? <laughs>
Yan çevirip okuyabilirsin.
Benimki bana aşık.
Yok, böyle de okuyabilirim.
Net
Okuyabiliyor musun?
Evet. Evinde kedi bakanlara özellikle sizden cevap bekliyorum.
aşık bana.
Kedim her zaman hemen yanında veya kucağımda oturuyor. Ben doğru mu okuyorum ya? <laughs> Evden çıkarken ağlar gibi şaşırıyor.
Dedim küçük.
Hadi bunlar neyse de eve kız arkadaş getirsem kıza saldırıyor. <laughs> Kabarıyor ve bir türlü rahat vermiyorum.
Vermiyorum.
Vermiyor. Vermiyorum kız. <laughs> Ne biçim yazmış ya. Fakat
Mesela ben Gofret de öyle. Ama Gofret herkese koşuyor. Keriz.
erkeklere karşı böyle bir şey yok. Öyle takılıyor. Acaba bu kedim bana aşık mı?
Ama dişi kediler yapıyor öyle.
Heh.
Karma da öyleydi mesela.
Sana mı aşıktı o da?
Ha yok, bana değil.
Ha,
Benim
Sinek uçtu da.
erkeklere karşı.
eşime şeydi, babama böyle çok samimi, benim eşime çok samimi, erkeklere samimi. Bunlara gelince hiç, hiç.
Bizim hiç suratımıza bakmıyordu gerçekten ya.
Mia bana aşık ama.
Bütün erkekleri köle olarak görüyorum. Normal mi?
Allah akıl fikir
Bütün...
Değil.
versin diyorum sana öncelikle.
Değil. Köle derken ne kölesi? Ne kölesi olduğuna göre çok değişir bu arada. <laughs>
Yine
Beyin versin.
manyak bir feminist çıktı. Ayak feministi. Bütün erkeklere işkence yapma isteğim var. Amazonlardaki gibi kadınlarla birlik olup bütün erkekleri köleleştirme isteğim var. <laughs> En iyi erkek görüşü, manyak mısın kızım?
En iyi erkek gör. Doğru. En iyi erkek görüşünü
Sonra kendin nasıl özgürlük isteyeceksin peki? Yani kendin için mesela nasıl isteyebileceksin? Ya bak finansal köle olabilir. 8 sayısıyla olan köle olabilir. Ama yani hani bildiğin köle. Hani bildiğin köleleştirme. Mesela şey gibi anladın mı? Bana sahip de. <laughs> Nasıl yani? Canım yani bak!
Nereye uçtun bok? Bir yere uçtu gene bok. <clears throat>
Nick'i de donsuz.
Çok donsuz bir
Abi
Donsuz mu?
arkadaş.
inanılmaz ya. Soru soran bir acayip, cevap veren ondan acayip, herkes bir acayip ya.
Gerçekten de ya.
Bence var ya bir şey diyeceğim yani net insanlar da geyik yapıyor ya.
Normal yok.
Bence de geyik yapıyorlar.
Ya bazıları gerçekten geyik, bazıları ama ciddi hani sorular da var ve çok enteresan. Arkadaşla ben birkaç ay önce çok yanlış yollara saptım, büyü gibi. <laughs> Tövbe. Sabun büyüsü yaptım. Bilmeyenler vardır, açıklayayım. Bir sabuna 41 iğne
<laughs> Kız anlatmasana, yapan çıkar bizden. <laughs> Vallahi çıkar. Vallahi çıkar. Çıkar. Yapma. Yapma.
batırılır. 41 iğne nerede buldun? <laughs> Benim evde 41 iğne yoktur
Toplu iğne mi?
41 iğneyi nereden buldun ya?
yani. Öldürülmek istenen kişinin saçı dolanır. Dualarla falan yapılır. Sonra bir yere atılır. Sabun eridikçe kişi acı çekerek ölür. Bu büyüyü nasıl bir manyaklıksa kendime
Nasıl yapılır? <laughs> Aa. Tövbe ya Allah'ım ya Rabbim yani. Hey Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ya. Fahran.
yaptım. Ne?
Kime yapmış?
Ne? Nasıl bir manyaklıksa kendime yaptım. Ne? Ne? Gitgide garipleşiyor.
Çünkü beyin bedava.
Aynen. Sabunu geri alamıyorum. Kendimi kötü hissetmeye başladım. Bozmanın başka bir yolu var mıdır? Cevaplayana artı bir. Çok acil. Nokta nokta nokta.
Aa, çok acil tabii ya.
Kendine niye yaptın ki bunu?
Ölmek istemiyorum.
Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ki kendine yani?
<laughs> Abi kafa 1500. <laughs>
Ben çok güzelim ama o benden vazgeçemedi. Ne yapayım?
İnsanların dertlerine bak ya.
Çok güzelim. Arkadaşlar
Çok özür diliyorum, yakalanmak istemezdim ama sonunda buraya çıkmak da varmış. Ne yapalım?
ben çok güzelim. Genetik. Ayrıca neyse işte bir oğlan bana takıldı. Şiirler, şarkılar, börtü böcek.
Evet öyle oldu, doğru.
Ama ben istemiyorum. Kalbini kırmadan nasıl ayrılmam gerek?
Vay arkadaş.
Evet.
Vay be.
Çok zordu.
Yazık.
Çok zor günler.
Bebek yaparken <laughs> cinsiyetimizi belirleyebiliyor muyuz?
Aa!
Vay arkadaş ya.
Allah'ım.
Merak ettiğim bir şey var. Bilen varsa cevaplayabilir mi? Evlendiğimizde bebek
Ya aslında bunu Google'a yazsa bulabilir işte. Ben o yüzden şunu anlamıyorum. Hani neden mesela, neden hani kızlar soruyor'a yazılıyor? Hani kızlar soruyor bir bilim adresi mi?
Mesela Sims'te çilek yiyorsun, kız çocuğun oluyor. Sims'te öyle. Bol bol çilek yemen gerekiyor. Ben aralıksız çilek yiyordum mesela <laughs> kız çocuk olsun diye Sims'te.
Yaparken cinsiyeti biz